Merhaba sevgili Başak arkadaşlarım, Güneş Burcu, Yükselen Burcu, Ay Burcu Başak olan arkadaşlar. Şimdi 11 Mayıs'taki yeni ayla birlikte 12, 13, 14 Mayıs tarihleri arasında gerçekten çok güzel enerjilere sahip günlerden geçeceğiz. Bu güzel enerjili günleri kaçırmanızı istemiyorum. Lütfen niyetlerinizi güzel alın. Düzgün, doğru ve iyilik için niyetlerde bulunun. Kolektifin bilincini yüksek tutmaya çalışın. Gerçekten iyilik ve güzellik adına çok şifalandırıcı, çok güzel günlerden geçeceğiz. Bu günlerden hepinizin yararlanmasını, hepinizin şifalanmasını istiyorum. İnşallah enerji aksın, şifa başlasın diyerek de zaten ben niyetimi tutmuştum. Şöyle minik minik nelere ihtiyacınız olacak şeklinde sizler için okumalar yapmak istiyorum. Bir bakalım bakalım sevgili Başak Burcu arkadaşlarımın gündeminde neler var, nerelerden şifalanmanız gerekecek, ne gibi enerjiler akacak, neler olacak bir bakalım şöyle minik minik okumalar yapmak istiyorum. Arkadaşlar dediğim gibi gerçekten o günlerde bugün yani isteyin arkadaşlar, Allah'tan isteyin. Gerçekten kapıların çok açık olduğu çok güzel günlerden geçiyoruz. Enerjiler çok güzel olacak. 12 senede bir yaşanabilecek bir döngünün içerisindeyiz. Bu güzel açılardan yararlanın inşallah. İnşallah sevgi, bereket, huzur aksın hanelerinize, kalbinize, yüreklerinize. Bütün arkadaşlarım için, bütün ruh ailem için, bütün kolektif için bunu diliyorum öncelikli olarak. Gerçekten huzur, bereket ve mutluluk, sağlık yanınızda olsun. Çok güzel bir şifalanma sürecine girdik. Bakalım size şifa nereden gelecek Allah'ın izniyle. Evet. Evren seni seviyor, destekliyor ve besliyor. Bunun için tüm ayarlamalar yapıldı, güvendesin demiş. Sevgili Başaklar, eğer almakta zorlandığınız kararlarınız varsa ya da aldığınız ama ne yapacağınızı bilemediğiniz kararlar varsa evrenin sizin yanınızda olduğunu bilmenizi söyleyen bir kart açıldı size. Ne diyor? Tekrar okuyalım. Evren seni seviyor, destekliyor ve besliyor. Bunun için tüm ayarlamalar yapıldı. Güvendesin. Lütfen kendinizi güvensiz, kimsesiz, çaresiz hissetmeyin.
Bu evrenin sahibi Allah'ın sürekli yanınızda olduğunu, elinin ve gözünün üzerinizde olduğunu asla unutmayın. Çok güzel bir enerjiyle açtık. Bakalım, devam edelim. Sevgi meleği. İhtiyacınız olan sevgi de olabilir arkadaşlar. Bu sevgiyi bulacaksınız. Nereden şifalanacaksınız'a da gelince yaşadığınız çatışmalarla alakalı bir şifalanma sürecindesiniz. Belki kiminiz boşanma evresindesiniz. Belki kiminizin mahkemelik bir durumu var. Belki kiminiz sevdiklerinden ayrılmak zorunda kaldı. Belki kiminiz hayatla ve işle ve aileyle çatışma halinde. Ama siz buradan şifalanacağınıza emin olabilirsiniz. Evren yanınızda. Geçmişe duyulan özlemle birlikte bu ruh eşliliğini de anlatabilir bu kart. Bir bakalım. Oh. Evet, kimileriniz için de ruh eşinizle kavuşma zamanı. Artık ruh eşinizle karşılaşma, kavuşma, belki de karşılaştığınız kavuşma zamanı. Artık aldığınız yaraları, hayatta aldığınız yaraları tedavi edip, yaralarınızı sarıp, sizin olanlara sahip çıkıp yolunuza devam etme zamanı. Şans, para, bolluk, bereket yanınızda. Duygusal olarak eski günlere bir özlem olabilir. İçinizde bir kırıklık olabilir. Geçmiş günleri gözyaşıyla yad ediyor olabilirsiniz. Ama inanın ki gelecek günler geçmişten çok daha güzel olacak. Çünkü artık aldığınız, o geçmişten getirdiğiniz yaraların sarıldığı günleri göreceksiniz. Buradan şifalanacaksınız inşallah. Evrendeki tüm ayarlamalar yapılmış. Gözünüz aydın diyorum. Şifa olur inşallah. Zorlarınız kolay olsun. Bu dönemde, bu hafta özellikle tüm güzel enerjiler sizlerle de olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili Başaklar.